Evet arkadaşlar, eğer uçlu kalemimiz kırıldıysa size tamir etmeyi göstereceğim. Şimdi bu iki yok. Bunu değildi. Değildi. Neydi? Ha, bunu alıyoruz. Bu ikisini alıyoruz. Sonra takıyoruz. Buna takıyoruz. Sonra taktıktan sonra bunu alıyoruz ve buraya takıyoruz. Ve taktıktan sonra ne yapıyorduk? Bununla bunu alıyorduk. Daha doğrusu bu da silgi. Silgiyi de silgiyi de buna böyle takıyoruz. Sonra ne yapıyorduk? Sonra bunu alıyoruz. Bunu da bunu takıyoruz. Taktıktan sonra bunu koyuyoruz. Sonra bunu da şuradan diğer taraftan koyuyoruz. Hı? Hı. Sonra bunu alıyoruz. Takıyoruz buraya. Sonra bunu aldıktan sonra diğer tarafa takıyoruz. İşte işte uçlu kalemimiz oldu. Evet.